Fenerbahçe'de cep dolduran ayrılık. Tam 35 milyon euro. Takvimin haberine göre, İngiltere Premier Lig'in köklü kulüplerinden Tottenham'ın hedefi de Szymański. Tottenham scoutları, Samsunspor ile oynanacak lig maçını tribünden izleyecek ve yönetime rapor sunacak. 30 kez Polonya milli takım formasını giyen Szymański için Tottenham Teknik Direktörü Ange Postecoglou da oldukça istekli. Transfermarkt değeri 20 milyon euro olan 24 yaşındaki yıldız oyuncu için Fenerbahçe yönetiminin beklentisi ise 35 milyon euro. Fenerbahçe'den sürpriz transfer harekatı. Herkes defans beklerken, Brezilya ekibi Fluminense'de forma giyen 22 yaşındaki oyuncu, Fenerbahçe'nin radarına girdi. Brezilyalı oyuncu için temaslara başlayan Sarı Lacivertliler, orta saha oyuncusunun transferini bitirmek istiyor. Ön libero mevkisinde forma giyen 2001 doğumlu futbolcu, kariyerinde Fluminense formasıyla Libertadores şampiyonluğuna ulaştı. 22 yaşındaki oyuncunun kulübüyle olan sözleşmesi 31 Aralık 2026 yılına kadar devam ediyor. 1.76 boyundaki Brezilyalı oyuncu, sağ ayağını kullanıyor. Geleceği merak ediliyordu. Fenerbahçe'de o isim Brezilya yolcusu Sarı Lacivertlilerde bu anlamda geleceği merak konusu haline gelen Lincoln Henrique ile ilgili sıcak gelişmeler yaşanıyor. Brezilyalı oyuncu ülkesine dönmeye hazırlanıyor. Akşamın derlediği haberde, Palmeiras, Lincoln Henrique ve Fenerbahçe ile her konuda anlaşmaya vardı. Ayrıca Brezilya kulübünün, 3 oyuncunun daha transferi için görüştüğü de aktarıldı. Fenerbahçe'de Emre Mor'dan flaş karar. Yeni adresi Kadıköy'e çok yakın oyuncudan geleceği hakkında ise flaş bir karar geldi. Emre Mor'un temsilcisi Nima Modir, Fenerbahçe yönetimi ile transfer görüşmelerini sonuçlandırmak için İstanbul'a geldi. Düzenli forma giyeceği bir takıma gitmek için Fenerbahçe'den ayrılmak isteyen Emre Mor'un İstanbul'da kalmak istediği ve bu nedenle Kasımpaşa ya da Karagümrük'e gidebileceği iddia edildi. Bu anlamda futbolcuyla ilgili yaşanan gelişmeler taraftarlar tarafından yakından takip ediliyor. Ana mevkisi sağ kanat olan Emre Mor sol kanat ve santrfor olarak sahada görev alabiliyor. Oyuncunun bu çok yönlülüğü transferde diğer takımların ilgisini çekiyor. Fenerbahçe'nin yıldızı İngiltere yolcusu. Resmi teklif yapıldı. İngiltere'den Ryan Kent'e talip çıktı. Takvimin haberine göre Ryan Kent, İngiltere Premier Lig ekibi Sheffield United'ın kıskacında, İngiliz kulübünün Sarı Lacivertlilerle görüşme gerçekleştirdiği ve resmi teklifini sunduğu öğrenildi. İngiliz ekibinin çok istekli olduğu ve transferi bitirmek için tüm şartları zorlayacağı belirtildi.
Çağlar Söyüncü Fenerbahçe için geliyor. O tarihte İstanbul'da milli stoper için geçtiğimiz günlerde İspanya'ya giden Fenerbahçe yöneticisi Selahattin Baki, uzun uğraşlar sonucunda Atletico Madrid yönetimiyle ortak noktaya geldi. Sarı lacivertliler, 27 yaşındaki yıldız oyuncuyu satın alma opsiyonuyla kiralayacak. Fenerbahçe yönetimi, Çağlar Söyüncü için İspanyol ekibine belirli bir miktarda kiralama bedeli ödeyecek. Çağlar'ın Fenerbahçe'ye gelmek istemesindeki en büyük etkenlerden biri de Cengiz Ünder. Sezon başında Fenerbahçe'ye gelen Cengiz'in Çağlar'la uzun süre konuştuğu ve milli oyuncuyu ikna ettiği belirtildi. İki yıldız, Altınordu'da ve Leicester City'de birlikte oynamıştı. Atletico Madrid'den yıllık 3 milyon euro kazanan Çağlar Söyüncü, İspanyol ekibinin Fenerbahçe ile anlaşması durumunda Sarı Lacivertlilerden sezonun geri kalan kısmında 1,5 milyon euro alacak.